Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte KDA Coin'i inceleyeceğiz. KDA Coin formasyon olarak bakacağız grafiğimizde. Sonrasında Coin Market Cap'ine bakacağız KDA Coin'imizin. Sonrasında da videoyu kapatırız diye düşünüyorum. Çünkü videoyu uzatmak istemiyorum. Ben bir Türkçe yapayım. Şimdi KDA Coin şu anlık piyasa değeri %1 yükselmiş. KDA Coin'in piyasa değeri şu anlık 29 lira 66 kuruş. Hacmi %12 artmış KDA Coin'in son 24 saat içinde. Sonra dolaşan arzı falan var burada, max arz, toplam arz. Bu grafiğe hiç geçmiyorum. Çünkü zaten burada grafiğimize bakacağız. Üçgen formasyonumuz var burada. Yükseliş mi düşüş mü yaşayacağını göstereceğim size. Sonrasında burada KDA Coin nedir, KDA Coin'in kurucusu falan gibisinden bir sürü bilgi var. Bunları siz tek tek okuyup bilgi alabilirsiniz KDA Coin hakkında. Kaç tane markette listelendiğine bakmak istiyorum şimdi. KDA Coin çok az bir markette listeleniyor. 27 tane markette listeleniyor. Ama Binance'da listeleniyor. Gate.io'da listeleniyor. KuCoin'de listeleniyor. Bittrex'te listeleniyor. Binance'da şu anlık piyasası 29 lira 65 kuruş. Gate.io'da 29 lira 62 kuruş. KuCoin'de de 29 lira 66 kuruş olarak listeleniyor. Sonra hacim olarak en yüksek Binance'da şu anlık KDA Coin. Yüzdelik hacmi falan da yanda var. Bunlara da bakabilirsiniz. Sonrasında şurada güven derecesi var. Yani o mağaza ne kadar güvenli olduğunu bize gösteriyor. Binance zaten güvenli olduğunu herkes biliyor. Binance'ı güvenli olarak söylemiş. Mesela burada Deepcoin gibi bir tane market var. Mesela bunun güvenli olduğunu bize söylemiyor. O yüzden bunlara da dikkat edip alım yaparsanız o mağaza, öyle mağazalardan daha güzel olur sizin için. En azından sıkıntı yaşamazsınız. Sonrasında da işte daha da başka diyeceğim bir şey yok. Bir grafiğimize geçelim isterseniz. Grafiğimizde üçgen formasyonu var bir tane. Şurada gördüğünüz düşen kama gibi düşen kama olan şey. Yakınlaştıramıyor muyuz? Google'dan direkt şuradan yakınlaştırabiliriz. Ama yana gitmiyor. Heh. Şurada gördüğünüz düşen kama şeyi. Hedefimizi göstermiş, girişimizi göstermiş. Bir de koyacağımız stop loss'u göstermiş. Stop loss'u her zaman koyarsanız zararınız çok daha az azalır.
Neyse. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir formasyon var. Burada olduğu gibi düşen kama formasyonu. Nasıl oluyor? Şunu şöyle alayım. Yukarıdan gelmiş gördüğünüz gibi. Aşağı doğru bir inmiş. Sonrasında bir yükselmiş. Sonra hafif inip bir daha yükselmiş. Sonra bir daha inmiş. Sonra tekrar yükselip hafif, sonra tekrar inip şu anlık şu orta seviyelerde duruyor. Bu da bize gösteriyor ki bu coin'imiz yukarı doğru gidecek diye gösteriyor şu anlık. Yukarıdan geldiği için. Şunu artık bir şey yapalım. Yukarıdan geldiği için yukarı doğru gider gibisinden gözüküyor. Ama bu aşağı doğru da gidebilir. Bunu nereden anlarsınız? Ben size kısaca onu söyleyeyim. Bu forma şunlara hiç bakmadan. Mesela şu fırçayı bir alayım. Mesela bu geldi ya buradan böyle, hatta bu öne çıkan alayım. Şuradan şöyle geldi. Sonra buradan böyle bir aşağı indi. Aşağı indi. Aşağı indi. Ve burada aşağıda kesti burayı. Sonra bir kere daha bir mum grafiğini daha bekleyip bir daha burada devam ediyorsa bu kesin aşağı inecektir demek oluyor zaten. Yani kesin değil de bu aşağı iner gibi ineceğini bize söylemiş oluyor. Veyahut burada geldi buraya. Buradan böyle çıktı. Biraz hafif aşağı indi. Sonra tekrardan çıktı. Sonra bir daha çıktı ve bunu da yukarıda kesti. Burada da bir tane mum grafiğini bekleyelim. Bu çizgimizin dışına gelir, burada kapanış yaparsa bu da demek oluyor ki bu da yükselecek anlamına gelmiş oluyor bizim için. Böyle bakarsak bizim için daha sağlıklı olur. Çünkü bunlar biraz oynayışma yapabiliyor. Mesela stop loss'umuzu da şu seviyelere falan koyarsak, mesela dur şurada alayım şunu. Mesela şuradan çıktık, çıktık, çıktık. Bir daha çıktı. Burada alım yaptık. Sonra buraya falan çıktı. Stop loss'umuzu da şu taraflara, biraz daha aşağı taraflara, şurada gördüğünüz gibi şunun aşağısına, şu çizginin aşağısına koyarsak bizim için daha iyi olur gibi gözüküyor şu anda, gösteriyor bize. Hedef olarak da nereye kadar yükselir biliyor musunuz? Yükselecek şeyi eğer yukarı doğru yani yükseliş yaparsa büyük ihtimalle şu seviyelere kadar yükselir gibisinden düşünüyorum. 824 seviyeleri, yani yüzde kaçlık bir seviye. Şuradan aldık desek %3'lükmüş. Hatta daha yükseğini ben çizeyim size bir tane. Çünkü %3 bir şey değil. Çok yükselişi olabilir ya. Belli olmaz ki.
Şuradan. Bu üçgenler de yukarı gitti mi çok daha fazla gidebiliyor. %5'likmiş. Neyse, bu en garantisi öyle diyeyim size. Üçgen olduğu için mesela KDA şöyle yapıyor. Kapanışları hep aşağıda verebiliyor ama şuraya kadar da çıkabiliyor. Ya, şurayı falan çıkmış. Bunlar şu anlık tam kestiremedim açıkçası. Bir yalan söylemeyeyim şimdi size. Ama yukarı doğru giderse gider yani. Çok az gideceğini düşünmüyorum. En az bir %10-15 yapar gibisinden düşünüyorum. Çünkü üçgen grafikleri uzun vadeli oluyor ve güzel yükselişleri getiriyor bize. Neye girecektik? Heh. Sonra hedefimizi göstermiş. Bu şuradaki şey gibi gözüküyor şu anda. Stop loss'umuz falan. Bunlar başka başka şeyler. Ben şurayı bir yükseltmeyi, şurayı açabilsem ama. Heh. Şu yukarıdan gelmiş. Böyle böyle yapmış. Sonrasında yukarı doğru hiç göstermiş bize. Ama geçen bir formasyona da baktım. Bu yukarıdan geliyor yine. Böyle böyle yapıyor. Aşağı doğru gösteriyor. Ama bu üçgen formasyon değil. Bu kama. Biz yanlış formasyonuna baktık. Yanlış formasyonu açtık. Pardon. Hemen onu bir değiştirelim. Üçgen formasyonu. Bakın size dediğim gibi üçgen formasyonu burada da aynı. Ne diyor? Formasyon yukarı kırılırsa üçgen yüksekliğinde yükseliş gözlenebilir. Yani yükseliş şurası kadar. Burayı hiç açmayalım. Bu başkasının sitesi. Kısaca şöyle diyeyim. Dediğim gibi yukarı doğru keserse, yukarıda kapanışını yaparsa bir yukarı kadar da şey yapar, çıkar. Aşağı doğru, aşağıda da kapanış yaparsa, onu da tekrar çizeyim hemen size şöyle. Şöyle olursa şurada kapanış yaptıktan sonra bu da aşağı doğru gider. Ne kadar yükseliş yapar? O da şuradan şöyle bir baksak %18'lik falan bir yükseliş yapar. O da ne kadarlık bir yükselişe geliyor? Nereye kadar yani fiyat olarak? %18. İşte daha fazla çıkıyor. Çizemiyorum. <laughs> Çok büyütmem lazım biraz daha. Şöyle çekilmem lazım. Grafiğimiz biraz. Şu seviyelere kadar yükselir gibi geliyor eğer yukarı doğru keserse. Şunu şöyle biraz büyüteyim. Eğer ki bu grafikte yukarı doğru gelirse buraya kadar çıkar gibi gözüküyor şu anlık. Başka da diyecek şu anlık bir şeyim yok. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.